Ne olmuş? Kuzenin Ahmet'i bulmuşlar. Efendim Rasim abi. Evden bir haber aldın mı? Yo hayırdır abi niye sordun? Evde olağanüstü bir hareketlilik varmış. Bizim çocuklar aradılar şimdi. Abi arkadan Nevin de arıyor. Ben kapatıyorum arayacağım seni. Efendim Nevin? Adem burada durumlar çok karışık. Ne oldu Nevin? Gökçe denizde ceset görmüş yanında Ece varken. Nevin ne diyorsun? Ece nasıl? İlk sayılır ama çok korkmuş tabii. Nevin ben şimdi yoldayım geliyorum sakın panik yapma tamam mı? Ece'yi de yalnız bırakma. Tamam canım. İyi günler kardeşim. İyi günler. Timur Karatan'ın villası değil mi? Evet, memur bey. Buyurun. İhbar var kardeşim. İhbar mı? Ne ihbarı? Biz az önce savcılığı aradık zaten. Vallahi burada rızası dışında birini tuttuğunuza dair ihbar aldık. Yani Anlıyorum memur bey ama kusura bakmayın savcı gelene kadar bekleteceğim sizi. Ya biz savcıya haber verdik çünkü. gökten bir şey ister misin kızım? Anlat bana bir tane. Annem geldi aklıma Nesibe abla. ...ya onda biri böyle bulduysa? Bir başına... ...yapayalnız... ...hareketsiz... ...ya bizim hiç haberimiz olmadıysa? Kızım... ...düşünme böyle şeyler şimdi. Babam nerede kaldı Nesli abla? Gelir şimdi. Gelir hiç merak etme sen tutuklamazlar değil mi babamı? Yok canım. O nereden çıktı? Bir şeycik olmadan eve geleceksen merak etme kızım. Timur ne oluyor? Polisler niye burada? Eve girelim. Her şeyi anlatacağım. Hoş geldiniz. Bekir nedir bu kalabalık? Neden bu kadar polis var? Polisler ihbar için gelmişler Timur Bey. Ne ihbarı? Yani biz aslında savcılığa haber vermiştik Savcıyı ama... Savcıyı bekliyorduk aslında Timur ama bu da ihbar durumu oldu. Durumlar biraz karışık yani. Biri bana ne ihbar olduğunu söyleyecek mi? Ahmet Tok sözü bizim burada alıkoyduğumuza dair bir ihbar. Biz de Cesedi bildirince... Ne cesedi? Hayatım... ...maalesef Ahmet'in cesedini bizim sahilde bulmuşlar. Nasıl yani? Ahmet ölmüş mü? İyi değilsin sen. Gel içeri gidelim. Nasıl ölmüş? İşin aslı ne? Fena arpalamışlar. Ama silahla yaralama yok. Artık baygın attılar sonra boğuldu mu ne oldu? Orasını adliyet tıp söyleyecek. Bizim güvenlik ekibi ne yapıyormuş? Kimse bir şey görmemiş mi? He. Yani, olağanüstü bir durum olmamış. Zaten cesedi de Gökçe Hanım olmuş. Biliyorum. Yanında Ece de varmış. Fatma bir su getirir misin bize? Gel güzelim otur şöyle. Nasıl olmuş? Bilmiyoruz daha. Seni hiç mu yorma bunlarla. Ben elbet öğreneceğim nasıl olduğunu. Sağ ol Fatma. Gökçe nerede? Odasında. Nesibe abla yalnız bırakmadı onu. Yanında o da. İyi. Ben bir Gökçe'yi görüp geleyim olur mu? Timur, savcı gelmeden konuşmamız lazım. Avukatlarla görüştüm. Bu ihbar meselesi sıkıntı yaratabilir diyorlar. Gökçe'yi bir göreyim ondan sonra olur mu? Ba Çünkü bulduğumuz kişi Yasemin'in kuzeni Ahmet. Ne? Yasemin? Başınız sağ olsun Yasemin Hanım. Ee, kuzeni aynı zamanda Yasemin'i kaçıranlarla işbirliği yapmıştı. Muhtemelen polis hepinizin ifadelerine başvuracak. Sizden ricam polise Yasemin'in kaçırılması ile ilgili tek kelime bile etmemeniz. Çünkü bu onunla ilgili değil, benimle ilgili bir olay. Bir düşmanım var. Uzun zamandır. Muhtemelen Ahmet'i maşa olarak kullandı. İşi bittikten sonra da Ama korkmayın. Tamam. Çünkü kimsenin aileme bu kadar yaklaşmasına... ...ve içimizden birine zarar vermesine asla müsaade etmeyeceğim. Dediğim gibi... ...siz sadece Yasemin'in kaçırılmasıyla ilgili tek kelime bile etmeyin kimseye. Sizler sakin olun. Gerisini ben halledeceğim. Söz. Söz. Hiç istemezdim. Sen de kendini kurtar şu hayattan ya. Alacağım parayla bir şeyler yap. Bak söz ver, çocuğun için bir şeyler yapacaksın, tamam mı? Tamam. Baba denizde ne de varmış sen biliyor musun? Denizde su var, yosun var, balıklar var. Senin kadar güzel deniz kızları var. Annem duymasın. Baba onu değil. Gökçe abla ne görmüş onu soruyorum. Sen hangi ara bu kadar meraklı oldun? Hı? Bak benim birazcık işim var, tamam mı? Ama akşam geleceğim birlikte bir şeyler yaparız. すてき。